Arkadaşlar akşam biraz rastgele bir video oldu ama bir çekeyim dedim. Şimdi kuzenlerim de var yanımda. Kuzenlerimle de bir videom olsun istedim. Aslında iki tane kuzenim var. O bir de bir tane kardeşi var. Kardeşini koymayacağım da Asya çıkar mısın abicim? Kapıyı da kapat çık.
Hayır, çıkmak istemiyorum.
Tamam, odamdaki kutular benim olsun o zaman.
Benim.
O zaman çık. Tamam mı? Kapıyı kapatıp çıkar mısın? Heh, aferin abicim. Uslu uslu. Şimdi kardeşini çekmeyeceğim de kuzenimi çekeceğim. Ezel sen kaç yaşındasın söyle.
6.
Peki anaokuluna mı kreşe mi gidiyorsun, ilkokula mı?
İlkokula gidiyorum.
Uydurma ha.
Ya.
Uydurma. Anaokuluna gidiyorsun.
Ya onu okul gidiyorum.
Okula gitmiyor musun?
Gidiyorum işte ya.
Anaokulu mu kreş mi ilkokul mu?
İlkokul.
Anaokulu değil mi kızım seninki?
Ben 6'yı geçmedim. 6.
O zaman anaokulusun ya sen.
Ne? Ne?
Anaokulusun.
Hayır.
İlkokulda olsaydın birinci sınıf olurdun. Birinci sınıfa daha var senin. Sen anaokulsun. Kreş olamazsın. Ona çok küçükler gidiyor. Evet arkadaşlar, biraz bilgi edindiyseniz kuzenim hakkında diğer bilgilere geçebiliriz. Ezel dolabımı kapat.
O şeyi arıyordum.
Fısfısı.
Fısfısı arıyordum.
Sonra veririm ben sana onu. Giderken veririm eline.
Ama yani şimdi ben
Hayır şimdi veremem. Giderken sana onu sürpriz ederim.
Evet. Bu ne?
Kitap. Ha bu mu? Jilet. Dedemin jileti.
Ne?
Anne. Anne dedemin jileti yine benim odamda kalmış. Baba. Heh, gir bakalım Ezel.
Giydim.
Aa arkadaşlar bu arada ben kuzenime Ezel diyorum. Çünkü adı Ezel. Adını adıyla ilgili bilgi vermeyi unuttum. Ezel.
Efendim.
Sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Ne kadar?
Çok.
Peki Hasan'ı seviyor musun? Hasan dediğim kardeşi arkadaşlar.
Biliyorum, biliyorum, seviyorum, seviyorum, seviyorum.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben herkesi severim. Çünkü bilmediklerinin adını sevmiyorum.
Vay çok iyi bilgi. <laughs> Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Buldum.
Bilmem. Ha.
Bu ne?
Yuvarlak.
Bu ne?
Yuvarlak. Siyah.
Evet. Bu ne peki?
Sarı.
Evet. Renklerini soruyordum arkadaşlar. Bir dakika.
Ha. Ne yapacağız?
Şimdi renk çalışması yapacağız biraz. Bu hangi renk araba?
Rengarenk.
Emin misin? Şu araba.
Kırmızı.
Şu.
Sarı.
Diğeri.
Mavi.
Tekerlekler ne renk?
Siyah.
Burası ne renk?
Şey beyaz.
Şu plakayı diyorum arkadaşlar.
Ha, şey.
Beyaz mı?
Hayır, gri.
Gri mi?
Ha, gri.
Şunu diyorum.
Sarı.
Evet. Renk çalışması bitti. Çok güzel. Tabii anaokulundakine daha zor bir şey sorulması lazım.
Çok güzel.
Buldum.
Ne yapacağım?
Şimdi bu kutu hangi şekil?
Dikdörtgen.
Evet.
Bildim.
Hadi bakalım. Bunu da bildi. Şekil çalışması yapacağız.
Peki mi?
Oo, biraz sert kapattım arkadaşlar. Özür dilerim. Bu hangi şekil? Daha zorlaştırdım.
Aa, o da dikdörtgen.
Emin misin?
Eminim.
Yanlış.
Aa, yuvarlak. Yuvarlak.
Eğer şu kapağını gösterseydim, Ezel, o zaman yuvarlakta, ama kapağını göstermediğim her yerini gösterdiğim için bu silindir. Silindir. Silindir.
Evet, silindir.
Söyle bakayım, silindir.
Silindir.
Aferin. Bak yine biri geliyor ya.
Yani
Bir aç bakayım kimmiş o. Bir aç bak. Ezel bir aç kimmiş o. Arkadaşlar kardeşim de bir göstereyim.
ya burada kuduruk istemiyorum.
Öyle mi?
Ha, kuduruk istemiyorum.
Onlar da bakıyor sizi.
Bakma.
Ama ben burada özel bir video çekiyorum. Bunu YouTube'da binlerce insan izliyor baba.
Gelmeyin.
Gitmiş ya.
Çıkın.
Babacığım sen bizi neden anlamıyorsun Osman'ım?
Çık de onları çıkın.
Asya çıkar mısın?
Çıkar mısın? Çıkar mısın? Çıkar mısın?
Tamam, Asya'nın odasındaki kutular da benim olsun bari.
Benim.
O zaman çık. Çık ve kapıyı da kapat.
O zaman benim o. Hasan da gelsin sana.
Evet. Ya şu iki tane kuduruk çocuğu buradan alabilir misiniz?
Alamayız.
Yani özelle beni.
Alamayız. İdare ediniz.
Hala Hasan'ı alabilir misin? Video çekiyorum. YouTube'a koyacağım bunu.
Hasan Tuna. Ay, ay, 2 dakika bir dursa da öyle alsam abisi.
Tamam, ben de videoya tanıtayım.
Senin bunlarla oynamayı seviyorum. Ama sen düşersin orada.
İn bakayım.
Sandalyeyi şuraya koyayım halam, dur.
Tamam.
Dur anneciğim bir dur, sandalyeyi şuraya koyayım.
Bu ne ya?
Bir şey diyeyim haya.
Halacığım afiyet olsun. Beğendin mi halacığım benim? Ha, <laughs> çekiyor musun?
Çekiyorum.
Bunu çıkartabilir miyim?
Asya sen çık. Kağıt al çık. Şimdi size bir soru soruyorum. Ezel ben ne sorayım YouTube'dakilere?
Şey, bilmem.
Oo yok artık, yok artık.
Ha sen nereye çıktın ya? Burası tehlikeli tehlikeli. Gel annem gel.
Anneanne YouTube'a çıkacaksın.
Aa gerçekten mi?
Hı hı.
Hayır.
Koyacağım.
Hayır anneanne sakın koyma YouTube'a. Hadi al da
Ya ne değişecek ya? Binlerce insan seni görecek o kadar. Arkadaşlar ben size ödevimi gösterdim değil mi?
Sakın ha anneanne gösterme.
Bu ne ya? Ha, balkon ışığıymış.
Nerede?
İlk defa görüyorum. Güneşin ışınları mı? Arkadaşlar size bir bilmece sorayım mı? Bunu bilenler kendine elinize bir kağıt kalem alın. Bunu bilenler kendine 20 puan yazsın. Artı 20 puan yazsın. Bilemeyenler de eksi 20 puan yazsın. Tamam mı? Şimdi soruyorum. Uzaktan baktım. Bir dakika yanlış. Ha tamam.
Ya.
Bilmece neydi ya abi? Bozuldu video.
Ya.
Arkadaşlar neyse. Ben yeni bir video düşünürken siz şu iki kuduruya bakın.
Ya. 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 Ne yapıyorsun?
Çekiyorum seni.
Niye çekiyorsun?
YouTube'a koymak için.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben bunu giydim. Yani şuralarda pembe var. Bir de düdüğüm var. Yani Asya'nın düdüğü yani. O içerideki bebeğin yani 2,5 yaşında. Çınar'ın bebeği. O da benim kardeşim.
Arkadaşlar bu arada bu videodan önce ben bir kere... Tövbe tövbe. Arkadaşlar ben bu videodan önce bir dakika şunu bulayım ilk. Şuradaydı bak. Şu çocuk gitti. Düşürdü şunu. Nasıl olabilir? Yorumlara değil de söyler misiniz?
Ne?
Tabanca. Çabuk bırak. Oyuncak tabi, gerçek değil.
Gerçek.
Arkadaşlar bu videodan önce bir karate videosu koymuştum. Onu izlemeyen kaldıysa lütfen izleyin. Benim karateci olduğumu da bilin yani. <laughs> Yani bunu kötü bir amaçla demiyorum da. Yani bilginiz olsun diye.
Merhaba arkadaşlar, düdüğüm var yani. Yani düdüğümü çıkartmak istemiyorum. Çok güzel yani. Yani ya.
Yani.
Bu arada yani
Yani.
kardeşim orayı dağıttı. Burası Çınar abimin odası.
O da sen. Sensin bu. Anne Hasan sepeti düşürdü.
Hangi sepet?
Şu valizin üstündekini.
Ay üstüne düşmedi değil mi?
Ha? Yok. Üstüne düşmedi de düşürdü. Her yere yıkıyor Hasan. Bir çıkart dedim iki.
Çınar'cığım küçük çocuk ya, ne diyeyim, şurada mı otur diyeyim. Durmaz ki, öyle desem de durmaz.
YouTube'da beni rezil ettin bağıra bağıra.
Başka bir şey sil o çek o zaman.
<laughs> Başka bir şey sil.
Başka bir şey çek diyeceğim.
Bu videoyu sileceğimi nereden biliyorsun ki? Silmeyeceğim. Oh! No, no, no. Oh!
Sen kime vuruyorsun? Hayır, sakın vurma ona. O kırılırsa babam beni öldürür. Şimdi arkadaşlar, anlatacak hiçbir şeyim kalmadı kuzenlerim hakkında. Bir sonraki videom için bye.